Bakalım dini sorularla aran nasıl sana üç soru soracağım. Üç tane sorudan kaç tane doğru cevapladığını yorumlara yazmayı unutma. Her soruyu beş saniye içinde cevaplaman gerekir. Hazırsan başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Soru 1. Kur'an-ı Kerim'de tek ismi zikredilmiş kadın kimdir? Cevap. Hz. Meryem. Soru 2. Kur'an-ı Kerim Peygamber Efendimiz'e nerede ve ne zaman nazil olmaya başlandı? Cevap, 610 yılında, Ramazan ayının Kadir gecesinde, Mekke yakınlarındaki Nur Dağı'nda bulunan Hira mağarasında, inzivada iken inmeye başlamıştır. Son soruya geçmeden önce, her gün böyle videolar paylaşacağım videolarımızın daha fazla kişiye ulaşması için takip etmeyi unutmazsan sevinirim. Soru 3. Peygamberimizin dedesinin adı nedir? Cevap, Abdülmuttalip'tir.